Merhabalar Ünlü Teknik'ten tekrardan. Bugün İstanbul Mecidiyeköy Çağlayan Dere Mahallesi'ndeyiz şu an. Bir kombimizin yine bakımına geldik. Su kaçağı şikayetiyle geldik. Hem petek temizliğini yapacağız. Bakın. Kombimiz daha önceden su kaçırmış. Emniyet ventilini söktük. Doldurma musluğu oradan da daha önce kaçak vermiş. Aynı şekilde şöyle. Bakın. Buradan da kaçak vermiş. Bayağı bir paslarımız, maslarımız mevcut. Isı sensörümüz kırık. 3 yollu tamir takım setinin oradan su kaçağı vermiş. Bakın. Kombimiz işler acısı bu şekilde. Ayrıyeten çift giriş asansör, şöyle bir konumlayalım. Çift giriş asansör kısmından her iki boğazından da kaçak vermiş. Paslanmış. Bayağı bir kaçaklarımız mevcut. Kombimizin şimdi bakımını yapmak için fanımızı söktük. Yangın odamızı söktük. Malzemelerini söktük. Eski parçalarımızı çıkardık. Şöyle yerden çekelim. Evet. Eski doldurma musluğumuz burada. Musluğumuz bu şekilde gitmiş. Emniyet ventilimiz gitmiş. Bu da değişecek. Yeni parçalarımız da burada. Evet. Sıfır emniyet ventilimiz ve doldurma musluğumuz sıfır. 3 bar emniyet ventilimiz hazır. Sensör değişimi isterse müşterimiz sensör değişimini de yapacağız. Bu şekilde fanımız burada. Fanımızın da temizliği yapılacak. Evet, fanımız soğumuş. Fanımızın da temizliği yapılacak. Bu şekilde. Toz toprak fanımıza da bayağı bir dolmuş gördüğünüz gibi. Bunun da temizliği yapılacak. Kesinlikle bu bölüme sigorta kapatmadan ellemeyin. Elektrik 230 volt elektrik gelir buna. Bilginiz olsun. Hani 220 volt, 230 volt elektrik gelir. Birazdan bu dairemizin de petek temizliğini yapacağız. Hem bakımını yapıyoruz, hem tamirini yapacağız, hem petek temizliğini yapacağız. Kısa bir video yapalım dedik. Bu şekilde de siz izleyenlerimizi bilgilendirelim istedik. Şimdi temizlik zamanı.